Yazı yoktu ama o vardı. Tekerlek icat edilmemişti ama o yerli yerindeydi. Dünya yaratılmamıştı ama o kasılıp gevşiyordu. İnsan henüz cennetteyken onunlaydı ve içindeki her şeyde sevgi, aşk, vefa, iyilik, şükür, hamd, dostluk gibi erdemler üzerineydi. Adem Ata onun sesini dinleyip arzusunu giderme gayretine düşmeseydi belki de yolu yeryüzünde tövbelere, pişmanlıklara ve umutlara hiç evrilmeyecek, çevresi daralmalar ve genişlemeler, arınmalar ve kirlenmeler, yangınlar ve donmalarla hiç kuşatılmayacaktı. Şimdi aşk ve nefret, iyilik ve kötülük, saadet ve keder, iman ve inkar, İnsana insan olduğunu artık bunlarla hissettiriyor. Bazen aydınlık, bazen karanlık, gören göz veya işiten kulak bazen. Göğüs kafesinde ahenk de her büzülüp genişlemesi bizi içten içe süratle değiştiriyor ve halden hale döndürüyor. Sesindeki ters yüz oluş bile adıyla örtüşük. Bir şeyi bir yönden öteki yöne çevirmek, renkten renge giriş, kararsızlık, durmadan dönüşüm ve değişim eşittir kalp. Kalbe dair ne varsa. İskender Pala'nın her zamanki yetkin kaleminden. Yunus'un kalbi. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur. Bir dem sanasın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi. Bir dem beşaretten doğar, hoş bağ ile bostan olur. Bir dem gelir söyleyemez, bir sözü şerh eyleyemez. Bir dem dilinden dür döker, dertlilere derman olur. Bir dem varır mescitlere, yüz sürer anda yerlere. Bir dem varır deyre girer, İncil okur, ruhban olur. Bir dem gelir İsa gibi ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kibr evine, Firavun ile Haman olur. Bir dem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur. Giriş. Kalp. Tezatlar ve aykırılıklar mahzeni zıtlıklar kitabı. Ha der demez hayran eden, giryan eden, şadan eden. Mestlik de ondan, gözyaşı da, mutluluk ve sevinç de. Bir dem kışlardan zemheri, bir dem baharda bağ bostan. Bazen suskun bir kelimeden aciz, bazen dilinden inciler saçılır. Dertlilere derman. Bazen göklerin de üstünde, bazen yedi kat yerin altında. Damla iken deniz, deniz iken damla. Bir bakmışsın mescide girmiş, başını secdeden kaldırmayan mümin. Bir bakmışsın kilisede İncil okuyor, papazlık peşinde.
Kah tevazuda bir tohum gibi başını toprağa koymuş, kah firavunlar kadar kibrin içinde. Kimi zaman Cebrail kanadından her yana rahmetler saçar, kimi aşk ile hayran yol yürüyemez olur. Kalp bir med ve cezir içinde sürekli kabarıp alçalan kas yığını, et ve kan, madde ile mana, kış ile bahar, hüzün ile keder, hasret ile özlem, harman harman. Zıtlıklar arasında durmadan dalgalandığı halden hale girdiği için adına kalp demişiz. Sözlükteki anlamı bir şeyi bir yönden öteki yöne çevirmek. Yunus'un şiirindeki televvün, renkten renge girer. Kararsızlık, dönüşüm, değişim onun adında saklı. Bazen katı, bazen yumuşak, bazen sıcak, bazen soğuk, bazen mutlu, bazen üzgün. Göğsümüzün içinde ahenkle kasılıp gevşediğine bakmayın. Onun her büzülüp genişlemesinde insanoğlu içten ve süratle değişiyor ve halden hale giriyor. Bir anının bir anına uymayan aceleci tavrı hep onun yüzünden. Çünkü içinde daimi bir diyalog, tez, antitez, iddia ve itiraz, ayrılık ile vuslat, leyle ile lealle olsaydı da bulsaydı. Kalp, yaz yoktu ama o vardı. Tekerlek icat edilmemişti ama o yerli yerindeydi. Dünya yaratılmamıştı ama o kasılıp gevşiyordu. İnsan henüz cennetteydi ve o vardı. Mekan cennet olunca elbette kalp de yalnızca erdemler barındırıyordu. Aşk, sevmek, anlamak, paylaşmak, şükretmek, hamd etmek vesaire. Adem Ata kalbinin sesini dinlemeseydi, kalbinden geçeni uygulamasa ve kalbindeki arzuyu giderme gayretine düşmeseydi belki de yasak meyve dalında hala bekliyor olacaktı. Kalbin o günkü mutluluk rüyası yeryüzüne gelindiğinde tövbelere, pişmanlıklara ve yeniden cennet umutlarına dönünce her şey yeniden başlayacak ve kalp imtihanının tam da merkezi, kulluğun nirengi noktası, ekseni oluverecekti. Derken daralmalar ve genişlemeler, arınmalar ve kirlenmeler, yangınlar ve donmalar kuşattı kalbin çevresini. Her birine iyilik ve kötülük, iman ve inkar adına anlamlar ve görevler yüklenerek. İnsana insan olduğunu böyle böyle hissettirdi kalp. Bazen aydınlıktı, bazen karanlık gören gözümüz, işiten kulağımız bazen. İsterse et oluyordu, isterse kan. Dilediğinizde mecaz, dilediğinizde mana. Durmadan sesleniyor.
Sesindeki bu ters yüz oluş bile kalp olduğu içindi. Tıpkı bir edebiyat sanatı gibi dönüşüp duruyor ve kah aşkı, kah ayrılığı anlatıyordu durmadan. Dilini anlayabilirseniz gizli veya aşikar, sadık veya hain, iyi veya kötü oluveriyordu. Bazen yarım, bazen tam, bazısında dert, bazısında şifa. Tercih onun. İsterse tuhaf ve aynı zamanda ilginç. Kutlu Nebi kalbin bu değişkenliğini anlatırken ısrarla kuş vurgusu yapmıştı. Kalpler her saat yer ve şekil değiştirme konusunda kuşlara benzer ve kalp çölde bulunup rüzgarın alt üst ederek çevirdiği kuş tüyü gibidir. Kalp, hafıza gerisinde cennetteki o eski günlerin tadını hiç unutmayan cevher. Allah kendi hakikatini insana yakınlaştırmak için kalpleri bir özleyiş yurduna çevirmiş çünkü. Bu özleyiş akla yüklenmiş olsaydı belki tek boyutlu olacaktı ama kalbe yüklenince daima bir dalgalanmayla şekilden şekle, suretten surete, halden hale, manadan manaya dönüşüp duruyor. Eğer insanın kalbiyle bir derdi varsa o dert baştan sona bir vatan, bir kalubela özleyişidir. Ve kıyamete kadar değişim ve dönüşüm zıtlık ve aykırılık içinde devam edip gidecektir. Çünkü kalp her kasıldığında veya gevşediğinde, her daraldığında veya genişlediğinde yeni bir halin, yeni bir tecellinin, yeni bir umudun arayışıyla ya uyanıyor, ya sarhoş oluyor, ya araştırıyor, ya arıyor. Nadiren de buluyor. İnsanoğlunun kalbini keşfi uzun zaman aldı. Tabiri caizse onu yavaş yavaş öğrendi. İçindeki bin bir türlü duygular, hesaplar, kinler, güzellikler, çirkinlikler hep bu süreçte sökün edip geldiler. Ete kemiğe bürünmenin çok ötesinde evvelden taşıdığı ruhla birlikte nefis sahibi de olmuş bir insandı. Artık o ve nesiller boyunca ruh ile nefsin kalbe etkisiyle, tersinden söylersek kalbin nefse ve ruha hükmedişiyle imtihan olunacaktı. Ölümlü insanın cennetten getirdiği ölümsüz duygularına dair ne varsa zıt iki kutupla yer aldı kalbinde ve insanların kalbine kötü şeyler fısıldayan sinsi vesveseci. Kur'an-ı Kerim Mücadele Suresi 19. ayette geçmekte.
İş başındaydı artık. Onları cennetten kovdurmakla kalmadı. Kalplerine beyaz olanla birlikte siyah olanı da tanıtıp cazip gösterdi. Aşk gibi masum bir duyguyu kullanarak üstelik. Önce Kabil Habil'i öldürdü, kalbine uyarak ve ardından zulmün kapıları açıldı. İyilik, güzellik ve erdem hamurundan yoğrulan kalp, kötülük, çirkinlik ve zalimliğin tadını hissetti. Uzundan uzun çağlar boyunca belki de milyonlarca yıl insan duygulandığında ve içinde bir şey hissettiğinde elini sol böğrüne götürdü. Ama oradaki çam kozalağının bütün bu duygular içinde bir tecelli mekanı olduğuna, hayatın özünde bulunduğunu düşünmedi. Bir hayvanı öldürmek için koşarken yüreğinin daha hızlı attığını biliyordu. Ama kovaladığı hayvanın kalbinin daha da hızlı attığını henüz öğrenmemişti. Öldürmenin en kestirme yolu olarak avının kalbini hedef almayı keşfettiğinde kalbin hayatla olan ilgisini kurdu. Başka bir kalbi durdurduğu için çoluk çocuğuna karşı kalbi gurur duyduğunda kalbi önemsemek gerektiğinin de farkına vardı. Korktuğunda, öfkelendiğinde, sürprizle karşılaştığında, karşı cinsle ilişkilerinde ve heyecan verici daha pek çok durumda kalbinin daha hızlı attığını hissediyor, içindeki kozalağı adım adım öğreniyordu. En çok da sevdiği, önemsediği, değer verdiği insana karşı duyduğu heyecandı onu ilgilendiren. Milyonlarca yıldır aşkı içinde saklaması bu yüzden. Zaman hızla akmaya başladığında sağlığın sebebini kalbiyle ölçtü ilkin. Güzel bir şey yaptığında huzur hissetti. İyiliklerle yüceldi, birilerini severek mutlu olmayı öğrendi. Sonra ve daha sonra cennetten getirdiği aşkı evlatlarına miras bıraktı. İhanetle sadakati, unutmakla unutamamayı, özlem veya nefreti özümsemesi bu devrede oldu. Ve bir gün geldi, insan her şeyi kalbinden bilmeye ve kalbine sorular sormaya başladı. İyilik veya kötülük içindeyse kalbini mutluluk veya mutsuzluk hissediyorsa, kalbini sağlıklı düşünüyor veya çıldırıyorsa hep kalbini övdü veya sorumlu tuttu. Kalbini memnun etmek için bazen nefsini, bazen ruhunu ve kimileri de canını ortaya attı. Sümerliler kalbin medcezir halinde sürekli bir kasılma, gevşeme talimi yaptığını gözlemlediğinde insanlık sonsuz ritimler içindeki ihtişama şahit oldu. Ardından Çin, Mısır, Hindistan, Yunan, Arap derken mikrokozmostan Makrokozmosa doğru kalbe dair ne varsa incelenmeye, araştırılmaya, keşfedilmeye başlandı. Bir maddenin içine saklanmış manaları bilmek, anlamak, görmek ve göstermek için kalpler yarılıp içine bakıldı. Orada madden bir şey bulunmayınca manalarla yorumlamalar başladı. Adı yürek olmaktan çıkıp gönül oluvermişti. Kalp, çoktan öğrendik ki beden ile can orada karışıyor. Allah ile kul orada buluşuyor. Seven ile sevilen orada kavuşuyor. Fizik duyguya, kas yığını cevhere dönüştüğünde ise şark coğrafyalarında bir gönül medeniyeti kurulmuştu. Artık kalp, medeniyetin merkezindeki hükümdar benzeyişleri ve benzetilişleri olan bir efendiydi. Kaşanelerdi yeri söz gelimi veya viraneler. Siz deyin saray, ben diyeyim yuva. Kabe'ydi veya Hira. Beden ve can, iman ve günah. Sonunda kutsal da, bayağı da. Mümin de, kafir de ona iltica etti. Hem somut hem soyuttu. Hem eril hem dişil. Bazen dindir o ve imandır. Bazen erkek ve kadın. Kalp, insan benliğinin ve kimliğinin somut veya soyut, geçmiş veya gelecek her safhasında en önemli rolü oynayan aktördür. O ne bir organ, ne bir enerji, ne bir tanım, yine de an be an, dakika ve dakika insaniyetimizi harmanlayıp duran yüzlerce huy, sıfat ve tecellinin sahibi. Sanki her şeyin merkezinde ve sanki kendine her şeyi yönetmek gibi de bir vazife bulmuş, bildikleri insanın bildiği, hissettikleri insanın hissettiği, bedenin bütün organları insanın çevreyle ilişkisine yönelik çalışıp ona çevreyi hissettirirken kalpler kendi merkezine ve kendi çekirdeğine yönelmiş durumda. Odur bize kendimizi hissettiren ve odur hissettiğimiz. Odur bize hakikati gösteren ve odur hakikatimiz. Düşünün bir kez, insandan kalbi çıkardığınızda geriye ne kalır? 1. Bölüm. Kalp Külliyatı. Tarihin kalbi. Kalbim sana olan aşkımı düşünüyor. Saçımın yarısını ördüğümde Koşa koşa seni bulmaya geleceğim ve artık saçlarımı ihmal edeceğim. Eski Mısır Aris 500 papirüsünden kalma bir yazı idi ve şimdi başlıyoruz. Bugün isteyen herkes kalbinin nasıl çalıştığını, neler yaptığını, hastalıklarının neler olduğunu, kalp, damar cerrahisinin gelişme düzeyini ve ya kalbin anatomisini herhangi bir tıp kitabından veya internetteki ilgili verilerden öğrenebilir. Oysa henüz neşter icat edilmeden mum ışığında bedenlerin ameliyat edildiği çağlarda kalp neredeyse bir muamma idi ve insanoğlu onun ne olduğunu yalnızca merak ediyordu. Tıp tarihi yahut hekimlikteki gelişmelerin kalbe dair bulguları bunca az iken günümüz modern tıbbının ve DM hekimlerinin bile bu derece ihtiyatla cümleler kurduğu bir konuda edebiyat hocası olarak cüretkar cümleler kurmak değil kastımız. Hayır, illaki Hipokrat'ın kalbe değer veren eski meslektaşlarının fikirlerini de birazcık tanımamız gerekir. Yaratılışın özünde zıt çiftler, erkek, dişi, siyah, beyaz, dağ, ova, el, ayak, karaciğer, akciğer, sevgi, nefret, tebessüm, kaş çatma ve benzeri belirleyicidir. İnsandaki her şeyi içinde barındıran bir tekillik halidir bu. Her organla ilişkili, her hal ile hemhal, her şeyimizden bir özet. Sanki bir meyvenin çekirdeği gibi. Öyle bir çekirdek ki hem insan denen meyvenin hem de kainat denilen ağacın özü. O özün içindeki öz de kalbimiz. Rab Teala'nın düşünüp öğüt alasınız diye her şeyi çift yarattık. Kur'an-ı Kerim Zariyat Suresi 49. ayette buyurduğu bütün çiftlerin içindeki tek ve tekillik o. Çünkü Allah hiçbir adamın içinde iki kalp yaratmamıştır. Kur'an-ı Kerim Ahzab Suresi 4. ayet. Bu yüzden özeldir ve değerlidir. Çamurunu Kabe toprağından almıştır ve insanın özü özetidir. Her çekirdek meyvenin ve ağacın bir açılımıdır. Madem Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri "Ey can bülbülü, bu kafesin içinde ne zamana dek bu yalnızlıkta tek kalacaksın" diye sormakla haklıdır.
Meksika Müzesi'nde insan şeklinde tasarlanmış 4000 yıllık bir Aztek seramiği sergilenmektedir. İki odacıklı ve üst kısmından atar damarlar ile toplar damarların saçaklandığı bu oturmuş insan figürü bize üç boyutlu bir kalbi gösterir. Yine Aztekler hayatın kaynağı olarak gördükleri ve ilahi vasıflar izafe ettikleri güneşe karşı yüksek piramitlerin ve zirvelerin üstünde insan kurban ederek kalplerdeki kanı akıtırlar. Böylece güneşi beslediklerini düşünürlermiş. Buna rağmen kalbi için insan kurban eden veya kalbin önemini kavramış ilk toplum Aztekler'de değildir. Daha Firavunlar çağında Mısırlılar kalbi tanımlamak üzere yüreğe benzer bir hieroglif icat etmişler ve bütün yazılı metinlerde kalbi o şekilde ifadelendirmişlerdir. Keza Mısırlılar atar damarların attığını biliyorlardı ve bu sayede insanın irade ve vicdan sahibi olduğunu düşünüyorlardı. Böylece kalp varlığın sonsuzluğunu temsil ediyordu. Daha sonra Yunan kültürüne geçen bilgiler, Hipokrat'ın tıbbi metinlerindeki reçeteler veya Platoncu felsefenin kökenindeki fikirler hep buradan kaynaklanıyordu. Eski Mısır'ın tıp anlayışına göre organlar tek tek varlıklar olarak değil, bütün bir iradeye bağlı bir bütün olarak mevcut idiler. Vücuttaki bütün metular yani kanallar, damarlar, hati, kalp ve ip, gönül sayesinde işliyor, beden de bunların çevresinde biçimleniyordu. Mısır'ın kalp için ayrı, gönül için ayrı kelime kullanması bile onların kalbe verdikleri önemi göstermektedir. Firavunlar çağının anlayışına göre kişinin ölüm sonrasındaki kaderi kalbine bakarak belirleniyordu ve eğer ölü erdemli, dürüst ve safsa kalbi de tam olarak bir kuş tüyü kadar hafif olacak, böylece öbür tarafa geçmeye hak kazanacaktı. Ama eğer ağırlığı kötülüklerle ve günahlarla fazlalaşmış ise hem kalbin hem kişinin işi zordu. Buradaki kalp temizliği, hafifliğini semavi dinlerin de aynı dönemde gördüklerine dikkat buyurulsun lütfen. Nitekim Kur'an o gün ne ürün ne evlatlar fayda verir. Ancak Allah'a arınmış bir kalple gelenler müstesna. Şuara suresi 80. ayette buyuruyor. Pagan Orta Doğu inanışlarında ölümden sonra kişiyi yargılayan mabutlar kalbi yerinde bulamayacak olurlarsa o kişinin ebedi hayat için sorgulanmasına gerek duymazlar. Dolayısıyla onun cennete gitmesine geçiş izni vermezlermiş. Anlaşılan o ki ikonografik özelliğiyle dünyanın pek çok kültür ve inanç sisteminde önemli bir yer işgal eden kalp eğer dosdoğru şekilde kullanılmaz, temiz ve berrak tutulmaz, içine doldurulan ihtiraslarla hırpalanır, karartılırsa Batı toplumlarının pagan geçmişinde kalp en başta üremeyle alakalı bir yaptırıma sahiptir. Avrupa'nın kalp geçmişi tıbbi amaçlar, bilhassa da doğum kontrolü için kullanılan ve tohumları kalbi andıran bir bitkiyle anlatılır ve kalp üremenin ve cinsel ihtiyaçların bir sembolü olarak görülür. Vezüv yanardağının korkunç lavları altına her şeyiyle birlikte gömülen ünlü Pompei şehrindeki genelevlerin kapısında kalp sembolleri bulunması bu yüzdendir.